Herkese bugün sizlerle beraber lokalimize bir yapay zeka modelini kurup bununla birlikte bir uygulama geliştireceğiz. Bunun için ilk yapmamız gereken lokalimizde çalışabilecek bir model bulmak ve bu modeli çalıştırıp gerekli yöntemlerle yazılımımıza entegre etmek. Bunun için Meta'nın yayınlamış olduğu open source bir yapı var arkadaşlar, Llama diye. Llama içerisinde birden fazla, birden çok yapay zeka modelini içeren bir kapsayıcı. Bu Llama sayesinde biz lokalimize bir yapay zeka modelini indirerek bununla etkileşime girebiliyoruz. Peki neden lokalde bir yapay zeka geliştirelim? Sonuç olarak bunun bir maliyeti var ve bu maliyet istediğimiz şeyi karşılıyor mu? Lokalde yapay zeka geliştirmenin asıl amacı şudur arkadaşlar. Siz kendinize ait veri setleriyle, kendinize özel yapılmış veri setleriyle bir uygulama geliştirecekseniz dış kaynaklardan bağımsız olmanız gerekir. Dış kaynaklara ne kadar bağımlı olursanız o kadar verileriniz tehlike altına girer. Örneğin siz kendi verilerinizle sorabileceğiniz bir soruyu kendi lokalinizde çalıştırdığınız yapay zeka yerine gidip ChatGPT'ye veyahut herhangi bir Large Language Model yapısına sahip bir yapay zekaya verirseniz veriniz artık herkesin verisi olur. Çünkü oradaki yapı kendi üretilen, kendine verilen verilerle kendini öğrenme yapısı, kendini o şekilde geliştiriyor. Bu yüzden kendi yapacağınız projelerinizde veri gizliliğine ve verinin ihlalinde oluşabilecek sorunları göz önünde bulunduruyorsanız lokalde bir proje yapmanız gerekiyor. Bunun için de lokalinize bir yapay zeka entegre etmeniz gerekiyor. İsterseniz zaman kaybetmeden başlayalım. Öncelikle Llama'yı bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Benim şu an bilgisayarım MacBook. Windows'ta şu an preview şeyde gözüküyormuş. MacBook ve Linux'ta varmış. macOS ve Linux'ta varmış daha doğrusu işletim sistemi olarak. Bu kısma geldikten sonra download kısmı var arkadaşlar. Download'dan direkt indiriyorsunuz. Ben de inili olduğu için göstermiyorum. Download'ı indirdikten sonra bize bir arayüz karşılıyor. Bildiğiniz terminal ekranı. Terminalin arka planında zaten çekirdek bazlı bir yapı büründürdüğü için terminalden otomatikman kullanabiliyorsunuz. Peki bu Ollama'nın içinde hangi yapılar var? Onlara bakalım. Modellere bakalım isterseniz. Bu sitede bu arada Llama Library, Llama'dan direkt gelebilirsiniz. Library alanındayım. Bu kısımda birden fazla model var arkadaşlar. Örneğin Llama 3.2, 3.1, Gemma, Qwen. Biz bunu kullanacağız bugün. Ve Llama 3.2'yi kullanacağız. Phi, Nemotron, Mistral. Mistral da gayet başarılı bir yapay zeka modelidir arkadaşlar. Zaten şu kısımlardan anlayabilirsiniz kaç pull yapıldığını. Gördüğünüz gibi 4 milyon pull yapılmış. Yani 4 milyon kişi bunu indirip kullanıyor şu an. İndirmiş daha doğrusu, kullanıyor demeyeyim de.
1,5 milyon, Llama 3 6.4 milyon, 4.1 milyon, Qwen var yine 4.4 milyon. Bunları lokale indirmek tabii ki arkadaşlar, sonuç olarak siz bir modeli lokale indiriyorsanız bunun boyut konusunu da tartışmanız gerekiyor. Bunlar çok büyük yapılar arkadaşlar. O yüzden mini versiyonları çıkıyor. Mesela bu ne kadarmış? 2.3 GB'mış. Bu modelin hafızası, yani gereken kapasitesi için gereken yapı buymuş. Qwen 2 var mesela, buna bakalım. Bu 4 GB'mış mesela. Llama 3'e de bakalım. Ondan sonra geçtiğimizde bakalım Llama 3. Llama 3'ünkü de 4.7 GB'mış. Şimdi arkadaşlar farz edelim ki siz bunu indirdiniz. Bu kısımdan zaten direkt indirebiliyorsunuz. Sonra application sayfasına sürüklediğiniz zaman uygulama yükleniyor. Gelelim bunu nasıl kullanacağız. Öncelikle hemen buraya geldim. Burada biz elimizde ne var? Llama 3.2 var sanırım. Bakmadım tam. Buraya geldikten sonra terminalime giriyorum. Terminalime girmeden önce de şuraya Ollama yazıyorum. Move to application diyorum. Şu kısımda çalıştığını anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an çalışıyor. Şu an çalışıyor. Tam şu an. Artık Ollama'nın CLI üzerinden gerekli komutlara erişebilirsiniz. Diyor ki server var, create var, show var, run var, pull var, push var, list var. Önce bir liste bakalım nelerimiz var. List. Burada sizin üzerinizde bulunan şeyleri gösteriyor. Tire tire list. Direkt list yapsam tamam. Bu şekilde gösteriyor. Llama 2 varmış. 3.2 3B varmış. Qwen varmış. 2.5 latest diye. Burada istediğiniz modeli çalıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Run'la yapıyorsunuz. Ollama run diyorum. Sonra da şu örneğin şunu kopyalayacağım. Komut C çalıştırıyorum. Bakalım ne diyor? Llama run process. Okey, şuna bakalım. Şunu çalıştıralım. Ondan sonra ona tekrar döneriz. Run diyelim. Bu da versiyonuna kaynaklı. Güncel versiyonu bir update gelmiş buna. Onu çekmediğimiz için böyle bir hata veriyor. Bakalım buna update gelmiş mi? Buna da geldiyse onu da çeker, onu da çeker. Güncelleriz zaten. Tamam, gelmemiş. Burada şeyden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bunun verdiği çıktı şimdi göstereyim. Merhaba. Nasılsın? Bunun verdiği çıktıyı ChatGPT'nin verdiği çıktıyla biraz karşılaştırmak zor olabilir arkadaşlar. Çünkü ChatGPT'nin eğitilmesindeki modelin büyüklüğüyle buradaki pek aynı değil. Evet, spesifik konularda size bir bilgi verebilir ama ChatGPT gibi, yani o kadar büyük veri haznesine sahip bir yapı gibi veri aktarmaz size. Ama gördüğünüz üzere Türkçe bir dil desteği, yani Türkçe bir yapıyı anlayıp cevap verebiliyor. Ben bir yapay zeka asistanıyım. Bu yüzden duygusal durumlarım yok ama yardımcı olmaya hazırım. Sen nasıl ve ne hakkında konuşmak istersin diyor. Bana Python ile bir yılan oyunu yap.
Tamamdır. Bu bununla uğraşa dursun. Şimdi arkadaşlar bugün bu modelle nasıl bir proje yapacağız ve bu modeli nasıl kullanacağız ondan bahsedeceğim. Öncelikle bu kısma geldikten sonra bir proje fikrimizden bahsedeyim. Proje fikrimiz şu arkadaşlar. Kullanıcı gelecek. Yapay zekanın chat kısmına diyecek ki ben bir blog yapacağım. Bu blog için bana database'leri oluştur diyecek. Yapay zeka bunu profesyonel bir şekilde hangi database'ler ve hangi ilişkiler olduğunu bulup bunun migration'larını oluşturup ve kullanıcının istediği database diline göre, database yapısına göre değiştirecek. Örneğin PostgreSQL isterse PostgreSQL'e göre bir migration yapısı oluşturacak. MS SQL isterse ona göre bir yapı oluşturacak. Öncelikle gelelim bir şey yapalım. Tasarım isteyelim. Merhaba, ben bir yapay zeka tool'u yazmak istiyorum. Bunun amacı kullanıcının istediği ölçüde, istediği yapıya göre tabloların migration'larını oluşturacak. Senden isteğim sol kısımda bir chat alanı, o kısmın altında istenilen DB type'ı, sağ kısmında da oluşturulan migration yapısını kur. Tamam, tasarımı buradan isteyeceğiz. O yaparken biz hemen biliyorsunuz ki bizim ana unsurumuz Cursor IDE. Buraya geldim. Buraya diyorum ki hemen new file db generator.md diyorum ve buraya geliyorum. New chat diyorum. Bana bir frontend reposu oluştur. Adı db generator olsun. Burada size bir ipucu da vereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben hiçbir framework'ten bahsetmeksizin o direkt bana Next.js'in güncel versiyonunu kurdu. Ben bunu arka planda ayarladım. Cursor kendi içerisinde rules denen bir yapısı var. Bu rules'a kendi şeylerinizi verirseniz, kurallarınızı verirseniz otomatikman ona göre yapıyor. Ben dedim ki ben senden bir frontend istediğim zaman otomatikman Shadcn kurulu ve TypeScript kurulu bir Next.js projesi oluştur ve App Directory üzerinden oluştur dedim. Bu yüzden hemen bana öyle bir komut verdi ve bu komutlar da bu şekilde gözüküyor. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Cursor'a geliyorsunuz. Buradan Preference'a geliyorsunuz. Cursor Settings diyorsunuz. Şu kısımda Rules var. Ne zaman ki ben sana frontend oluştur dedim, sen bana otomatikman Next.js projesi oluştur TypeScript ile ve app route kullan. Shadcn URL'inin Shadcn'in UI şeyini kullan dedim.
Tamamdır arkadaşlar. Bakalım DB Generator. Geldim cd DB Generator dedim. Npm run dev dedim. O çalışıyor dursun. Bunu split yapacağım. Bakalım bizim Vercel'imiz tasarımımızı hazırlamış mı? Tasarımımız okey ya. Şu an bir sıkıntı yok. Bu kadar tasarım yeter. Diyelim ki dark mode olsun ve kullanıcıların dikkatini çeken bir tasarım olsun. Modern bir tasarım olsun diyelim. Kullanıcı tablo isteyecek. Buradan da şey oluşacak. Chat kısmı biraz uzun. Burada chat'i karşılıklı sohbete de çevirebiliriz. Ona bakacağız. Peki arkadaşlar, aklınıza gelecek bir soru, gelebilecek bir sorudan bahsedeyim. Buradaki Ollama'yı çalıştırdık. Okey. Llama üzerinde Qwen'i yazdık. Yani Qwen modelini çalıştırdık. Peki biz bunu nasıl kullanacağız? İşin güzel kısmı da o arkadaşlar. Bu Llama dışarıya belli bir porttan yayın yapıyor. Belli bir porta siz post diye attığınız zaman otomatikman buradan size response dönüyor. Onu da nasıl yapıyor? Hemen şuraya yapacağız. Şu tasarımımız bitsin. Tamam, bunu aldım. Geldim buraya. Tam yazmamış sanırım. Bitir hadi. Çok sohbete gerek yok. Geldim. Bunu kopyaladım. Buraya geldim. Sonra bunu buraya yapıştırdım. Girdim içerisine. Bu da bize oluşturduğu sayfayı buraya ekleyecek. Sonra bu app'i kapatacağım. Geleceğim şuraya. Şunları sileyim. Tamam, şöyle bir şey olsun. Buna yes diyeceğim. Tamam, bu olsun. Yes olsun. Tamamdır. Bu bunu oluşturdu. Geliyorum Components'ın altına. Lib değil, Components bekliyorum. Okey, geldi. Components'ın altında AI Migration Tool'a geldim. Bunu aldım. Command C yaptım. Geldim buraya. Bunu buraya şuradan Ctrl C yaptım. Buraya gelip yapıştırdım. Direkt yapsın. Şuraya da importumuzu etsin. Güzel. Burada da gerekli paketler eksik sanırım. Şunu aldım. Command C dedim. Npm install böyle yaptım. Bu bizim işimize yaramayabilir ama neyse dursun. Geldim frontend'ime. Bakalım nasıl gözüküyor. Localhost 3000 dedim. Buraya geldim. Bu kısımda istediğimiz yapı var. Bla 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 bla. Tamam. O yazdı.
Bla bla bir şey uydurdu sanırım. Random bir veri çünkü belli ki. Tamamdır. Tam anlamıyla istediğim şey bu arkadaşlar. Bunu yapay zekaya bağladığım zaman gayet başarılı bir şekilde çalışacak. Geldim buraya. Yine Cursor'a geleceğim. Diyeceğim ki şöyle bunu buraya ekleyeceğim. Cursor'a geleyim tekrardan. Geldim buraya. Bunu tekrar çalıştırıp buraya geleceğim. AI Migration Tool Dark. Buraya lokalde ayağa kaldırdığım Ollama içerisinde bulunan Qwen 3.5 sanırım modeline istek atacak bir API mekanizması kur dedim. Bunu bu arada şu an en basit düzeyde yapıyorum. Bu API mekanizmasını şayet Next.js kullanıyorsanız burada App Directory'nin sağlamış olduğu bir routes kavramı var. Oradan API alıyorsunuz. API routes oluşturuyorsunuz. Onun altında da route diyorsunuz. Oradan API'lerinizi yönetiyorsunuz. Yani sağlıklı olan bu. Ben sadece bu şekilde gösteriyorum. Localhost bla bla bla. Bu hangi porttu ya? Hemen bakalım. Dediğim gibi Ollama port diyelim. 11.434'te yayın yapıyormuş. Gelelim buraya. Hemen şuraya gelip böyle yapalım. Bizim modelimiz neydi ona da bakmak lazım tabii ki. Geldim buraya. Bundan quick yapabiliriz burada. Ctrl D. Tamam. List yapalım. Tekrardan modelimiz 2.5 latest'mış. Aldım bunu. Ctrl C dedim. Geldim buraya tekrardan. Buraya modelimi yapıştıracağım. Tamam. Güzel. Modelimi yapıştırıyorum. O bana response dönüyor. Bir şeyler oluyor. Ondan sonra oraya gidiyor. Hemen bir deneyelim. Frontend'ime geldim. İncele dedim. Herhangi bir API URL'ine istek atıyorsanız direkt incele yapıp buradan network'e bakın arkadaşlar. Zaten network demek frontend ile backend arasındaki ilişkiyi görebileceğiz yapı demek. Şuradan responsive aslında ama niye böyle gözüküyor? Ha, şurayı şöyle yapacağız. Burayı biraz, hadi. İlginç, tamam. Merhaba dedim öncelikle. 404 diyor. Bakalım.
Bunu bulamamış. Qwen 2.5 latest. Bu nasıl şey yapıyor ona bakacağız hemen. Geldim buraya. Tanımlamasında sorun var. Şuraya geleceğim. Burası böyle olmayacak. Şurayı kapatacağım. Burası gidecek. Şurada model olacak. Hatta şuradan hiç bilmiyormuş gibi yapayım. Ollama use JavaScript diyelim. Bunun bir JavaScript library'sini indirmemiz gerekiyor. Geldim şuraya. Bla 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 bla. Tamam. Şu. Aldım bunu. Ollama'yı indireceğim. İndirdikten sonra bana diyor ki import yap diyor. Böyle. Importumu şurada yapacağım. Tamam. O import oldu. Akabinde diyor ki response diyor. Ollama ile chat yap diyor. Modeli şurası olsun diyor. Bu şekilde yap diyor. Yine alıyorum bunu. Diyorum ki yazdığın isteği aşağıdaki yapıya göre revize et diyorum. Bunu atıyorum. Bunu direkt şuraya da alabilirsiniz de ben yapay zekayı nasıl efektif şekilde kullanırız, bunun üzerine değindiğim için bu şekilde yapıyorum. Okey, çok güzel. Importumuzu yapmış. Gerekli kısımları accept yaptım. URL'imiz artık böyle. Ollama chat diyor. Böyle yapıyor. Aynı URL'e bakıyor büyük ihtimalle zaten. Geldim buraya. Böyle böyle yaptım. Gönder dedim. Chat 404 diyor. İlginç, burada response dönüyor mu, dönmüyor. Diyor ki Qwen, böyle bir şey yok tabii ki. Şurası neydi? Qwen 3.5 değil de 2.5 latest mıydı? Şuradan bakalım. Ctrl C, geldim buraya. Attım burayı böyle. Sonra tekrardan buraya gelip merhaba diyerek isteğimi yolluyorum. Gördüğünüz üzere cevabı bekliyor. Bu sefer çalışıyor. Bu tamamen lokalde çalışıyor arkadaşlar. Buradaki önemli kısım bu zaten. Yoksa herhangi bir API URL ile cevap verebilir. Tamam, bu kısım sorun değil. Şimdi burada bir basit bir fine tuning yapacağız arkadaşlar. Yani bütün veri içerisinde istediğimiz bir prompt engineering ile yaptığımız alanı vurgulayacağız. Bunları nasıl yapacağız? Şu prompt kısmını şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki Ctrl Z const global prompt diyeceğim. Bana senden istediğim migration yazabilir misin? Tablo yapsan çıkan migration yazabilir misin? Tamam. Burada tabloyu seçeceğim.
Anlat ve migration açıcı. Tamam. Böyle dedim. Akabinde diyeceğim ki şu dile göre diyeceğim. Peki şeyi nasıl seçiyoruz? DB type'e göre. Şurayı aldım. Ctrl K dedim. Ctrl K dedim. Buradaki yapıyı DB type'a göre revize et. Tamam. Bana bu type için istediğim migration yazabilir misin? Tablo yapısını açıklayın ve DB type'a uygun şey yapabiliriz. Tamam, burası okey. Bana diyeceğim ki prompt. Burası prompt olacak. Yani örneğin blog sitesi. Bana blog sitesi için istediğim migration'u yazabilir misin? İçin kullanılan tablo yapısını, tamam, kullan ne? Bana blog sitesi için kullanılan profesyonelce hazırlanmış tablo yapısını kurgula ve bunu migration olarak bana yazabilir misin? Şurada diyeceğim ki asla ama asla, asla ama asla fazla bir şey yazma. Sadece tablo yapısını kurgula, bunu migration olarak yazabilir misin? Tamam, bu kadar. Sonra da global prompt'ı alıyorum ve buraya aktarıyorum. Geldim buraya. Örneğin diyeceğim ki bana bir blog sitesi için migration yazabilir misin diyeceğim. Buradan da seçeceğim örneğin PostgreSQL'i, oluştur diyeceğim. Oluşturalım. Buradaki payload'a bakacağım. Bakalım bizim yapılar gerçekten çalışıyor mu? Geldim buraya. Migration yazabiliyor musun? Tamamdır. Bla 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 tablo yapısı. PostgreSQL de buraya geldi. Tamamdır arkadaşlar. Yani burası çalışıyor. Şu an cevap bekliyoruz. Biraz yorulacak gibi. Oluşturulan migration'ı bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Arayüzü biraz kötü olmuş ama ya. Yani arayüz olarak biraz yetersiz. Hala cevap vermedi bakalım. Verdi aslında, gayet de başarılı verdi. Gayet de başarılı vermedi ama yani Gördüğünüz gibi şuralarda karışıklıklar var. Tabi size diye bir yapı kullanmış mesela. Bunlar da olmayacak. Sadece böyle yapılar olması gerekiyor. Sadece SQL kodunu yaz diyelim ya. Olayı da bir revize edelim. Geldim buraya. Sadece SQL kodlarını yazın. Bunu migration anlatın. Asla ama asla bir şey yazma. Sadece tablo yapısına kurulu. Bunu migration olarak bana yazabilir misin dedim. Tamam. Bir de böyle deneyelim. Gelelim şuraya. Başka ne yaptırabiliriz? Hemen yeniliyorum sayfayı. Bana YouTube gibi bir yapı kuracağım. Buna uygun tabloların migrasyonlarını yaz. Bu sefer de MySQL olsun. Bu kısımda böyle devam etsin. Burayı da halledebilirsek cevabını bekliyorum. Buradaki süreci anlatmak istediğim şeyi umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Lokalde bir model çalıştırıp bunu nasıl kullanabilirsiniz? Kopyala diyelim ya şöyle. Yani şu kısmı unutun arkadaşlar. Dediğim gibi bu yapıyı, bu promptla bu yapıyı siz herhangi bir Gemini AI olsun veyahut Claude olsun veyahut ChatGPT olsun bunlara verdiğiniz zaman direkt şu kısımları yazar zaten. Şu açıklamaları falan yapmaz çünkü promptu biliyor ve gelişmiş bir model aslında. Gerçekten de sağlam bir model. Bu da yazıyor yani iyi kötü bir şekilde yazıyor. Kopyala çalışıyor peki ona bakalım. Farklı projeler de oluşturabilirsiniz. Bu sadece bir örnekti. Aklınıza yatması açısından. Böyle yapalım, böyle kalsın. Başka yapacak bir şeyimiz de yok sanırım. Tamamdır arkadaşlar. Bu videoluk böyle olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım yapay zeka hayatınızda aktif olarak kullanıyorsunuzdur ve ilgi duyuyorsunuzdur. Herhangi bir sorunuz olursa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Gördüğüm zaman sık sık cevap veriyorum. İhmal ettiğim olmuyor. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.